Evet değerli izleyenler, Benim Muhtarım programıyla yepyeni bir sezonla, yepyeni bölümlerle karşınızdayız. Bugün Güzelyurt Mahalle Muhtarımız Halit Yüncü ile birlikteyiz. Muhtarım, bizler sizleri tanıyoruz. Siz de vatandaşlarımıza biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Bu herhalde sizin ikinci programımız. Daha önce bir altı ay önce bir yapmıştık. Buranın Kocaçay'ın sekseninci Yıl Bulvarı Vefa Küçük ve Vatan Caddesi'ndeki işleri anlatmıştık. Çok şükür işlerin sonuna geldik. Bitti. Ee, şu anda bunları size canlı olarak göstereceğim. İlk kısaca kendimden bahsedecek olursam, altmış bir Nevşehir doğumlu, kırk yıldır aktif ticaret yapan, daha önce Esentepe Mahalle Muhtarlığı, şimdi de Güzelyurt Mahalle Muhtarlığı yapmaktayım.
Peki muhtarım, altı ay önceyle şu anki mahallemiz arasında ne farklar var? Önceden neler vardı, şu an eksiklerimizi tamamladık mı?
Çok şükür yüzde doksan eksiklerimiz şu anda bitmiş durumda. Sağ olsunlar Nevşehir Belediyesi e, başlatmış olduğu sekseninci Yıl Bulvarı Vefa Küçük Caddesi sıcak asfalt ve çevre düzenlemesi bitmiş durumda. En son e, Vefa Küçük Caddesi'nde de konfor, dayanıklılık asfaltı atılmış olup çevre düzenlemeleri yapılıyor. Çok şükür e, taştan, o pislikten, mezbelelikten kurtulduk. Sıcak asfalt medeniyette karşılaştık. Herkes çok memnun. Çok teşekkür ediyorum. Tabii bazı teknik e, ve ufak tefek eksikler olmasına rağmen yüzde doksan dokuz başarılı bir çalışma oldu. Başarılı bir sezon oldu. Mahallem ve şahsım son derece memnunuz. Teşekkür ediyoruz. Hizmeti geçenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Muhtarım, e, Güzelyurt Mahalle sakinlerinden genellikle şunu duyuyoruz. Bizim mahallemiz çok temiz.
Evet.
Bizim mahallemiz çok temiz deniliyor.
Evet.
Bunun e, sebebi nedir? Altında yatan sebepler ne? Hani kimler tarafından temizleniyor?
Ee, başta e, Nevşehir Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne çok çok teşekkür ederim. Çok duyarlı bir hizmet anlayışıyla e, Temizlik İşleri Müdürlüğümüz e, çalışma yapıyor. Cansiperhane. Tekrar ediyorum, çok teşekkür ederim. İkinci önemli olan da mahalle sakinlerimiz bizim çok duyarlı. Kesinlikle açığa, boşluğa çöp e, atık atmıyorlar. Çöp atmıyorlar. Hepsi düzenli çöp tenekelerine düzenli saatlerinde çıkartıyorlar. Belirli, belirli blok ve e, yerleşim alanlarımızda kapıcılarımız, görevlilerimiz çok dikkat ediyor. Onun için e, gerçekten Güzelyurt Mahallesi temizlikte de ayrı bir güzel.
Mahallemizde neler var peki? Mahallemizi tanıyalım biraz.
Evet. Biliyorsunuz mahallemizde yok yok. Her türlü şeylerimiz var. Ee, sağlık ocaklarımız, çifte hastanelerimiz biliyorsunuz. Versa, Kapadokya, efendime söyleyeyim iş yerlerimiz. Şu anda Güzelyurt Mahallesi Nevşehir ticaretinin yüzde ellisini sekseninci Yıl Bulvarı, Erenler Caddesi, Vefa Küçük Caddesi ile birlikte ticaretin yüzde ellisi artık e, bu tarafa kaydı. Merkezdeki bu, bu ticaret algısı Güzelyurt tarafına doğru şu anda kaymış bulunmakta. Nevşehir ticaretinin yüzde ellisi bölgemizde oluyor. Bu da apayrı bir güzellik. Nevşehir'in e, gelişmekte olduğunu bu ispatlar. Teşekkür ediyoruz. Bu e, buradaki yapan arkadaşlarımız da, esnaf arkadaşlarımıza işlerin hepsi ehli, açtıkları mağaza geniş, görsel, büyük mağazalarımız oluyor. Ee, böyle de bir güzellik. Artık iş merkezi bakımından da Güzelyurt, Vefa Küçük Caddesi merkez olma e, aşamasındayız.
Peki muhtarım, mahallemizin nüfusu kaçtır? Mahallemizin nüfusunda e, yaş oranı, yaş aralıkları nedir?
Efendim biliyorsunuz mahallemiz şu anda yirmi bine ulaşmakta. Mahallemin e, yüzde aşağı yukarı otuz beşi genç nüfus. Yüzde otuz beş. Yüzde yirmi beşi de orta yaşlı da bizde şu anda yüzde yirmi yirmi beş. Genç bir mahalle sayılırız. Yani genç nüfusla efendime söyleyeyim çocuk yaş grubunu otuz beş yirmi beşte yüzde altmışlık bir yirmi beş otuz yaş bantında mahalle nüfusumuz. Genç bir mahalle. Zaten otuz yıllık mahallemizin bir geçmişi var. Nevşehir'de Güzelyurt Mahallesi'nin hızla büyüyen, gelişen, merkeziyetçilik teşkil eden bir bölge ve mıntıkadayız.
E, muhtarım, mahallemize sıcak asfalt çalışmaları yapılmıştı ve yollar kapanmıştı. Vatandaşlarımız bu konu hakkında hani sizlere hiç şikayette bulundular mı?
Tabii çok serzenişte oldular ama e, bir güzellikleri geliyor. Yani e, her nimetin bir külfeti olacak. Kısa bir sürede olsa e, biraz rahatsızlık verdik e, mahalle sakinlerimize. Onlar anlayışla karşıladılar. Yeter ki hizmet olsun. Yeter ki belediyemiz çalışsın. Ee, sağ olsunlar belediyemizde son derece başarılı bir çalışma yapıp bu işin altından kalktılar. Tekrar teşekkür ediyorum. Pırıl pırıl bir bize mahalle sundular. Sağ olsunlar.
Bundan sonra e, mahallemize sıcak asfalt atılacak olan caddelerimiz var mı?
Tabii bu ana caddelerde başlandı. Sonra inşallah ilerleyen e, zamanlarda mahallemizin diğer yanlarında program, zaman ve maddiyat el verdiği sürece pırıl pırıl aynı böyle sekseninci Yıl Bulvarı, Vatan Caddesi, Fevzi Başaran Caddesi gibi sıcak asfaltla mahallemiz kavuşacak. Sağ olsun e, belediye başkanımız da bu konuda çok duyarlı, çok da çalışıyor, gece gündüzünü demiyor. E, kendilerine başarılar dilerim. Teşekkür ederim.
E, bir diğer programımızda tekrardan aday olmak isterim diğer muhtarlık seçiminde demiştiniz. O fikriniz hala geçerli mi?
Deme, dememiştim. Sen dediğin şimdiden aday yaptınız. Nasip bu işler biliyorsunuz. Ee, halkımız isterse biz halkımızın istediği her yerde, her şeyde göreve talibiz. Teşekkür ederim.
Muhtarım, şimdi e, ben de mahalle sakini olduğum için, ben de Güzelyurt Mahallesi'nde yaşadığım için sizi tekrardan aday olarak görmek istiyoruz ve gerçekten böyle bir muhtarın olduğunu da hani vatandaşlarımız da söyle, hani severek e, sizi takip ediyorlar, sosyal medya hesaplarınız var.
Sağ olsunlar, e, mahalle sakinim de ben son derece memnunum. Çok duyarlı. En ufacık bir şeyde ararlar, sorarlar. Muhtarım şu iş niye böyle oldu? Sonucunu da sorarlar. Örneğin e, geçenki şeyde e, size demiştik, müjde vermiştik. Güzelyurt mahallemize bir e, P T T hizmet binası kavuşturacağız diye. İnşallah sona geldik. Sorup duruyorlar. Muhtarım ne oldu, ne oldu? Tabii biz e, biliyorsunuz yaptırım merci değiliz. Biz e, gerekli mahallede yapılması gereken işleri belediyemize, valiliğimize ve siyasilere söyleriz ve bunun e, arkasında, peşinde oluruz. Yani bu görevlerin, bu hizmetlerin, bu işlerin yapılmasında bu P T T hizmet binasının şu anda e, size tekrardan müjdesini verebilirim. Yüzde doksan tüm işlemler bitmiş olup sadece Nevşehir Belediye'miz yeri gösterdi. Onun e, onayı da olup inşaat başlanacak. Bunu e, Siyasilerimiz, AK Parti İl Başkanımız ve milletvekillerimiz müjdeyi verdi. İnşallah kısa bir sürede Güzelyurt Mahallesi akabinde on beş Temmuz bir P T T hizmet binası hizmetinden yararlanacaklar. Bunu şimdiden büyük bir sevinçle Ç T Haber'de paylaşalım.
Muhtarım, biraz mahallemizi gezelim sizinle birlikte. Mahalle sakinlerimizle konuşalım.
Tabii hay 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 yapılan işleri, efendime söyleyeyim hizmetleri, yapacağımız işleri büyük bir zevkle sunarız efendim. Buyurun.
Muhtarım, şu an Güzelyurt mahallemizin göbeğine doğru gidiyoruz, kuzeybatı yönüne ve orada bir çevre yolu problemimiz vardı.
Evet. Evet.
Oraya gidince o çevre yolu problemimizden de bahsedelim mi biraz?
Tabii tabii tabii. Buyurun.
Evet muhtarım, az önce de bahsetmiştik. Güzelyurt mahallemizin göbeğindeki kuzeybatı çevre yolundayız.
Evet.
Ee, çevre yoluyla alakalı bir problem vardı. Bunu ileteceğiz demiştiniz.
Evet.
Ne oldu, nasıl sonuçlandı?
Efendim ilettik, sağ olsunlar. On, e, çok sıcak karşıladılar. Onların da zaten programında siyasilerimizin Ankara'ya gittiler. Ulaştırma e, ve Çevre Bakanımızla görüştüler. Hatta bu konuyu daha üst birinci e, merci Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da bu konuyla ilgili bilgi sunuldu. Sayın Milletvekilimiz e, bunu özellikle bahsetti. iki bin yirmi iki bütçesinde inşallah Nevşehir'imizin bu e, sorunuyla ilgili kesin bir sonuç alacağız. Bu çevre yolu şeysine mahallemizin göbeğinden geçen e, bu ağır tonajlı arabalardan kurtulacağız.
Muhtarım, şu an göbekteyiz. Göbeğimizin etrafında e, jaken var, alışveriş merkezimiz var.
Hı. Evet.
O da açıldı, önceden yoktu.
Evet.
İşte okul var, anaokulu.
Evet.
Bunların üzerine tekrar tekrar eklenilecek mi ve kaç tane parkımız var şu an göbekte?
Şu anda Göbek'te yürüyüş ve bisiklet yolu parkurumuz var. Dediğiniz gibi iki tane ana büyük şeyimiz var. Çok şey oluyor, insanlar rahatsız oluyor. Bu egzoz ve şey dumanından yürüyüş, spor yapan insanlarımız lütfen diyor. Yani şu ağır tonajlı arabalar buradan gitsin. İnşallah bir sene içinde yani e, Bir yıl içinde bu sorundan kurtuluruz diye düşünüyorum. iki bin yirmi iki yılında programa kurup iki bin yirmi üçte de inşallah temeller atılır. Nevşehir'in ağır tonajlı arabaları dışına atarız.
İnşallah, inşallah. Peki kaç tane parkımız var mahallemizde?
Mahallemizde yirminin üzerinde aktif parkımız var. Buyurun gösterelim ve konuşalım.
Buyurun muhtarım, gidelim. Muhtarım, e, burası önceden yoktu ve şu anda yeşillenmiş, çimlenmiş, çok güzel bir görüntü olmuş.
He. He. Evet.
E, yenilenmesi beklenen parklarımız var mı?
Tabii var. Burası e, yenilenmesi beklenen yerlerdendi. Sağ olsunlar. Nevşehir Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğümüz e, burayı çok güzel bir şekilde temizlediler. Güzel bir görüntü oldu. İşte dedim ya, mahallemizde yirmiye yakın şu anda parkımız var. Bunlar iki bin yirmi bir e, şeysinde yenilenecekler programındaydı. Öztürk Parkı olsun, Göktürk Parkı mı olsun, efendime söyleyeyim sekseninci yıl bulvarı, yürüyüş bulvarımız olsun. Bunlar hep yenilecekti. Bu sene maalesef işlerin yoğunluğundan bu sekseninci yıl bulvarı Vefa Küçük Caddesi, çünkü büyük projeydi bu. Nevşehir tarihinin en büyük altyapı ve üst yapı e, projesiydi. Tüm ekipler orada çalıştı. Biraz mahallemizin park ve bahçelerine bakamadık. Sadece önemli olan, yani ana yerdeki olan parklara biraz bakabildik. İnşallah iki bin yirmi iki yılında Nevşehir Belediyesi tüm parklarımızı elden geçecek, yenileyecek Allah'ın izniyle.
İnşallah muhtarım, sağlık olsun diyoruz.
İnşallah.
Onlar için de illaki yapılacaktır.
Buyurun. Evet.
Şimdi e, yenilenmesi beklenen parkımıza, Öztürk Parkımıza doğru yürüyoruz ve e, bu parkımızda neler yenilenmesi gerekiyordu da yenilenmedi?
Hı. Evet. Şimdi
Eksikleri neydi, neler yapılacaktı?
bir ışıklandırma, yani tüm parklarımız inşallah e, mahalle sakinlerimiz ışıklandırma istiyor. Çünkü gece şey görüntüsü olmasın, ışıklı olsun, daha sağlıklı, daha böyle ferah bir ortamda oturalım isterler. İkincisi, parklarımızın e, çok eskiyen e, oyuncak gruplarımız var. Bunlar yenilenecek ve oturma gruplarımız yenilenecek. Bir de çocuk alanlarında Harflex sistem uygulanacak. Park ve Bahçeler Müdürlüğümüz sağ olsunlar bize bu müjdeyi verdiler. Bir an önce işte yenilmesini bekliyoruz. Burada tabii zaman, mekan ve para, maddiyetle ilgili şu an sıralamada yakın bir sürede inşallah bunların hepsi yenilenecek. Size de yenilendi deyip teşekkür edeceğiz Nevşehir Belediyesi'ne.
İnşallah muhtarım. Şöyle biraz parkımızı gezelim isterseniz.
Halı flex demiştiniz şu an yürüdüğümüz yol için.
Evet. Bu yok. Bu oyun gruplarında olacak.
Oyun gruplarından.
Yürüdüğümüz evet. Oyun gruplarının çocukların oynadığı, şey yaptığı yerler Harflex. Evet.
Düştüklerinde zarar görmesinler.
İnşallah görmeyecek. Orası Harflex olacak. Buralarda yenilenme, çevre yenilenmeleri, ruç yenilenmeleri, yeni ağaçlandırmalar olacak.
Peyzaj yenilenmeleri vesaire.
Peyzaj yenilemesi yapılacak. Hepsi programa alındı. İşte dedim ya, Nevşehir Belediyesi'nin şu an sıralamada ilk yapılacak parklar arasında Öztürk Parkımız. Buyurun bakalım.
Zaten Nevşehir Belediye'miz sürekli parklarımızı yeniliyor, parklarımıza isimler veriyor.
Sağ olsun. Evet, evet. Veriyor, yeni parklar yapıyor. Eski parklarımız da tazeleniyor.
Parkımızın yerlerine halı flex yapılacak. Düştüğünüz zaman diziniz acımayacak, eliniz acımayacak. Ne söylemek istersin? Yapılsın mı bir an önce?
Yapılsın daha iyi olur.
Evet, bence yapılırsa iyi olur.
Sürekli düşüyor muydunuz?
Yani bazenleri oluyor.
Evet.
Adınız ne sizin?
Selin.
Benim de Nilüfer.
Kaç yaşındasınız?
on yaşındayım.
On buçuk.
Muhtarınızı seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Evet, seviyoruz.
Neler söylemek istersiniz buradan ona?
Ee, iyi ki o muhtar yani.
Yani iyi ki o muhtar.
Peki buradan okuldaki arkadaşlarınıza ne söylemek istersiniz?
Ee, yani onları seviyoruz. Onlarla iyi vakit geçiriyoruz.
E, muhtarım şu an spor alanlarındayız, spor kompleksindeyiz ve e, burada çocuklarımızın daha rahat futbol oynayabilmeleri için tel örgüler çekilecek sanırsam.
Evet. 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 Tabii, evet.
Bir de yerlere
Yerler bildiğiniz gibi efendim kum ve şey yerler. Buranın inşallah bir an önce ya e, çim saha ya da harflex, harflex döşelip çocuklarımıza etrafı tellerini modern bir e, spor alanları inşallah bekliyoruz. Nevşehir Belediye'mizden, Sayın Başkanımızdan rica ediyoruz. Bir an önce artık güzel yurtta spor alanlarımızı da güzelleştirelim.
zaten çocuklarımız hani yaz kış demeden e, spor yapıyorlar, futbol oynuyorlar, diğer spor aktiviteleri de oynuyorlar.
Evet. Evet.
Hani kış geldi diye bu yapmamazlık yapılmaz.
Maalesef e, işte şu anda kışın oldu muydu bu işler yok. Ama hizmet olursa, yerler güzel olursa yaz kış çocuklarımız oynar.
Muhtarım, dile getirdiğiniz gibi mahallemizde sayısızca parklarımız var.
Evet. Evet.
Birbirinden güzel parklarımız da var ama ne yazık ki e, bakıma ihtiyacı olan parklarımız da var.
Evet. Doğru.
Neden bakılmıyor, e, neden bu şekilde bırakılıyor parklarımız?
Bir, işte pandemi geldi. Pandemide biliyorsunuz olan parkları kapattık. Bakamadık. Bize yani parklarımızın bu durumda olmasının baş sebebi pandemi. İkincisi de Bu sene büyük projeler Nevşehir Belediyesi girdiği için pek ve park ve bahçelere, efendime söyleyeyim, buranın programda olmasına da, e, rağmen yapılmadı. İnşallah en acil e, yapılacak park, yenilecek park alanlar e, listesinde Güzelyurt Mahallesi Özenkur, Özenkur Parkı diye geçer burası.
Özenkur.
Çok güzide, temiz ama bakımsız alet edevatları ve akşam burada ışık olmadığı için karanlık, tüm sağdan soldan mahalle sakinlerimizden e, telefonlar alıyoruz, şikayetler alıyoruz. Yani e, ne hoş hadiseler oluyor. Lütfen diyor ışıklandırılsın. Bunu biz e, belediyemize, ilgili birim ve şeylere bildirdik. Sağ olsunlar, onlar da en yakın zamanda bu konuya eğileceklerini ve tüm parkların yenileneceklerini bize söylediler. Biz de bunun takipçisi olacağız. İnşallah yapıldığı anda hep beraber teşekkür edeceğiz Nevşehir Belediyesi'ne. Sağ olsunlar, onu bekliyoruz. Artık bir an önce parklarımıza başlayalım diyoruz.
Zaten apartmanlarımızın hemen önünde arasında olduğu için parkımız, vatandaşlarımız akşam canı sıkıldığında bir parka inmek ister ya da hani çocuğunu alır iner, canı sıkılır.
Evet.
Hani ışıklandırılmanın olması gerekiyor zaten ve temiz olması gerekiyor. Ee, vatandaşlarımız buradan bir an önce bu parkımız için bir bakım yapılmasını istiyor.
Evet, onarım.
Yetkililere buradan duyuruyoruz o zaman.
Evet, teşekkür ederiz. İnşallah onlar da sesimizi duyacaklar, duyarlar ve yaparlar. Sağ olsunlar.
İnşallah muhtarım. Teyzeciğim merhabalar. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ben Fatma Bişki. Şu karşı binanın hanımıyım.
Peki şu anki e, durduğumuz parkta ne tür problemler var? Parkımızın adı ne?
Adı ne?
Neler yapılmasını istiyorsun parkımıza?
Güzel, Güzel Yurt, Güzel Yurt Mahallesi, Özenkur Sokak, Özenkur Parkı. Akşam buraya hiç çıkıp da şuraya oturamıyor. Çok karanlık oluyor, zindan gibi. Çoluk çocuk oynuyor, güvenemiyor. Kendimiz muhakkak şuraya gelip oturmamız lazım. Onların ne bir lambası var, ne bir bakımı var, ne bir şeysi var. Yani çok geriden kaldı, çok bakımsız, netsin demiyorlar, bakmıyorlar. Maşallah bizim yetkililer, Allah razı olsun onlardan. Yani bu, biz istiyoruz ki buranın lambası olsun, buranın güzel bakımı olsun. Evimizin önü, bak ne güzel dağ seviniyor. Bak oğlan temizlettik, söylene dedim ki buraya temizleyene. Güzel bir eline dırmık al, güzel bir süpürge al, temizlettik buraları. Bak buralarda pasaktan geçilmiyordu, oturamıyorduk gelip de şuralara. He. Çok istiyor. Buranın bakımını çok istiyor. Lambalandırmayı, değişik bir illerim şeyle var ya parkına. Çok illeri çok güzel.
Güzelyurt Mahalle Muhtarımız Halit Yüncü'yü nasıl buluyorsunuz?
Çok iyi. Çok. Ben babam diye onu şey derim. Babam diye sayarım. Bir babam gibi. Allah razı olsun.
Ne bileyim ben, çok saygılı, sevgili. Herkese, şu kadar çocuklara çok saygılı. Bir şey dedik miydik hiç yok demez. Ben bir şey lazım oldu muydu direkt varırım. Hacı Baba şu şöyle oldu, böyle oldu. Hiç şey etmez. Kim olursa olsun. Allah kendine selamet versin. Allah hayırlı uzun ömür versin.
Peki tekrardan muhtarlık seçimi olsa ve muhtarımız Halit Yüncü Beyefendi tekrar aday olsa oyunuz ona mı olur?
Vallahi veririm. Bir de Allah'ın adını anayım. Veririm. Niye dersen biz çok memnunuk. Allah da biz ondan çok memnunuk. Allah da bizi memnun etsin, onu da memnun etsin.
Evet muhtarım, siz buradayken biz de mahalle sakinlerimizle ufak bir röportaj aldık.
Ne güzel.
Ee, tahterevalli ve çocuklarımız sürekli oynuyor, sürekli de seviyorlar.
Evet. Bir tarafı var, bir tarafı yok.
Bu görüntü, evet.
<laughs> Karşısı, evet. Bunlar inşallah yenilenecek e, Allah'ın izniyle. Bildirdik. E, Nevşehir Belediyesi, tekrar söylüyorum, Park ve Bahçeleri Müdürlüğümüz ilk yapılacak, revize yapılacak, modernleşecek parklar arasında Özenkur Parkımız da var şu an programda.
İnşallah muhtarım tekrar bir diğer programda e, yine sizinle röportaj yapacağız. O zamana kadar Özenkur Parkımız inşallah çok güzel olur.
İnşallah, inşallah e, yapılacak. İnancımız sonsuz. Nevşehir Belediyesi'ne sonsuz güveniyoruz efendim.
Muhtarım, şu an bizi çok güzel bir yere getirdiniz. Dostlarınızla, sevdiğiniz arkadaşlarınızla oturup muhabbet edip çay içtiğiniz bir mekan. Ve burada benim dikkatimi bunlar çekti. Bunun üzerinde bir sürü yazılar var. Dost Meclisi Muhtarı diye. E, dostlarınız şu an nerede? <laughs>
<laughs> Dostlarımız şu an beşten sonra toplanırlar. Hepsi işinde gücünde. beşten sonra mahallenin önemli kararlarını aldığımız Dost Meclisi mekanımız. Mahallemizin aksaçları buraya gelirler. Mahallemizde yapılacak hayır yardım yapılacak kişiler, efendime söyleyeyim eksiklikler burada karar alınır ve hayata geçirilir. Ama şu anda dostlarımızın hepsi işinde gücünde. Biz mekandayız.
E, yani hani belirli kişiler e, gelmiyor buraya sadece değil mi? Hani isteyen kişiler.
İsteyen herkes bizim meclisimizde yeri vardır. Herkesi dinleriz, herkese saygı gösteririz, her fikire de açığız. Ama güzelliklerde buluşmak şartıyla. Çünkü burası Güzelyurt Mahallesi, güzellikler alanı.
Evet muhtarım, mahallemizi gezdik. Çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Hani dolu dolu e, eksikleriyle, e, yapılması gerekenlerle, aynen yapılması gerekenleri yetkililerimize seslendik.
Gerekenler, evet.
Buradan son olarak neler söylemek istersiniz?
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. C T Haber Ajans Reklam sizlere e, tekrar teşekkür ediyorum. Çok duyarlısınız. Çok sağ olun. Güzel programlar yapıyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Güzel yurdu seviyoruz. Nevşehir'i seviyoruz. Güzelliklerde buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.